Herkese merhabalar. Sevgili ilişkileri üzerine bir video gibi gözükse de aslında biraz kişisel gelişim videosu diyebiliriz bu videoya. Çünkü aslında bugün burada sayacağımız maddeler sadece aşkları kurtarmak için olmayacak. Tüm ikili ilişkiler için önem taşıyan maddeler olacak. Hani meşhur bir söz kalıbı var ya, her şey düzgün gidiyordu, birden nedense soğukluk girdi araya. Çünkü arkadaşlar bazen farkında olmadan hatalar yapılır. İşte bugün ikili ilişkilerde karşımızdaki kişilerin soğumasına sebep olan davranışları sıralayacağız. Yine fark etmeden yapılan hatalardan bahsedeceğiz ve klasik, doğru bilinen yanlışları sıralayacağız. Uzatmadan lafa hemen başlıyorum maddelerimize. İşte ilişkilerde karşımızdaki kişinin soğumasına sebep olan davranışlar. 1. Maddiyatlı gündemler. Şimdi doğru bilinen yanlışlar demiştik ya az önce. İşte size kocaman bir doğru bilinen yanlış. Neden bunu özellikle söylüyorum? Neden bunu ilk maddeye aldım? Çünkü birçok videomun altında şöyle yorumlar görüyorum. Birini aşık etmek için paran olacak hocam, paran. Son model araban olsun, gör bak nasıl karizmatik oluyorsun. Şöyle imkanım olsa, böyle imkanım olsa zaten herkes peşimden koşar. Param olsa, işim olsa, arabam olsa. Tabii ülkenin ekonomik durumunun da etkileri var burada. Ama ben size söyleyeyim arkadaşlar, ikili ilişkilerin maddiyatla hiçbir ilgisi yoktur. Maddiyat üzerine kurulan ilişkiler sağlıklı ilişkiler değildir zaten. Menfaat ilişkisidir onun adı. Bir dizide denk gelmiştim. Para her şeydir diyen insan para için her şeyi yapar denmişti. İsmini hatırlayamadım şimdi. Neyse. Arkadaşlar, çok fazla maddiyat takıntısı olan insanlar maalesef karşısındakileri soğutuyor. İki şekilde yapıyor bunu. Karizmatik olmayı, insanları etkilemeyi maddiyat sanıyor. Hava atmayı, üstünlük kurmayı, güç gösterisinde bulunmayı maddiyat ile yapıyor. Sonrasında karşısındakini soğutuyor. Üşüdüm aşkım ya, burası soğukmuş. Yakayım mı bu kafeyi aşkım? Ne olacak ya? Ne kadardır ki bu dükkan? Ya da söyleyeyim görevlinin paltosunu alayım. Vereyim 2 bitcoin, giyim dolabını getirir buraya şerefsizim. Bu tabi maddiyatı olan taraf. Bunun bir de diğer versiyonu var. Maddiyatı olmayan taraf da tersinden yapıyor. Her sohbeti maddiyata bağlıyor. Aşkım düşünsene, pandemi bitmiş. Şöyle Ege, Akdeniz güzel bir tatil yapıyoruz. Ya Elif çıldırdın mı? İki kişinin Ege tatili ne kadar tutar, senin haberin var mı? Nasıl karşılayacağız bunu? Hayal kuruyor arkadaşım, hayal. Bozma ambiyansı ya da alternatif söyle. Alırız sırt çantamızı gideriz de. Sokma olayı maddiyata. Sonuç itibariyle iki durumda da maddiyatlı gündemler ilişkilerde soğumaya sebep oluyor. 2. Aşağılama, iğneleme, laf sokma. Şimdiki maddemizde ise ana konu farkında olmamak arkadaşlar. Çünkü ben çok fazla rahatsız edici cümle kurup farkında olmayana rastladım. Bir tanıdığım vardı mesela. Herkese laf sokardı. Çalışanına, çocuğuna, kocasına, zaman mekan kişi fark etmeksizin. Bir sürü kalabalık var etrafında. Eşine dönerdi. Tabii sen çok beceriksiz olduğun için başkasının bir işi becerebilme ihtimalini hesaba katmıyorsun derdi. Bak bak bak, lafa bak.
Bunu söylüyor ve arkasına doğru yaslanıyor. Nasıl huzurlu. Sonra ben uyarıyorum. Diyorum ki biraz ağır olmadı mı? Etrafta insanlar vardı. Neden ki? Ne dedim ki ben? Kötü bir şey mi söyledim? <laughs> Yani farkında değil. O laf nereye gidiyor? Farkında bile değil. Laf sokma, iğneleme, karşı tarafı küçük düşürürken kendini yüceltme çabası farkında olunmasa bile yine ilişkide soğutan adımların arasında yer alıyor. Bir de farkında olarak manipülasyon olarak yapılma durumu var. Karşı tarafı aşağılayınca daha kıymetli olacağı konusunda yanlış bilinen bir şey var. Ya da hakimiyet kurabileceği konusunda bir yanılgı var. İşte bunlar da ilişkilerde soğumaya sebep olan durumları oluşturuyor. Örnekleri çoğaltmak mümkün. Bir tane de şöyle bir şeye şahit olmuştum mesela. Sevgilisine söylüyor. Bırak da bilelim, teknik üniversite mezunuyuz herhalde. Senin gibi sözelci değiliz. Sonra da ilişki neden bitti? Bu kişi neden bunu yaptı? 3. Kıyaslama. Farkında olunmayan durumlardan bir tanesi bu arkadaşlar. Kıyaslanmak herhalde en can sıkıcı olaydır. Küçük yaşta başlıyoruz daha kıyaslanmaya. Aile kıyaslıyor komşunun çocuğuyla. Sonra okula gidiyorsun, öğretmen kıyaslıyor yan sıradaki çocukla. Büyüyorsun, iş güç, hep bir kıyas çıkıyor karşına. Artık belli zaman sonra insan normalleştiriyor bu kıyası. Normal bir durummuş gibi kıyaslıyor onunla bununla herkesi. Eski sevgiliyle kıyaslıyor, anneyle kıyaslıyor, en yakın arkadaşının sevgilisiyle kıyaslıyor. Vallahi bizim Hakan'ın sevgilisi her hafta sonu gelip gömlekleri ütülüyor. Sende bir numara yok. Şimdi kadın burada cevap verse karizma dağılacak. Git kendine bir hizmetçi bul dese hakkı. Ya da senin numara anlayışın bir ütüden öteye gidemiyorsa ütü masasında bir ömür dilerim dese o cool imajından çıkacak. Yapmaya kalksa, ayak uydursa o da başka dert. Neden yapsın yani? İşte aslında kıyas demek bir çeşit yarışa sokma çabasıdır. Bunun gibi olmalısın, değişmelisin yani demektir. Değişime zorlanmak da insanı soğutur. Şimdi burada dikkat edilecek konu şu. Bu kıyaslama bazen farkında olmadan olur. 1, 2, 3 derken karşındaki kişi çoktan soğumuş olur. O yüzden dikkat edilmesi gereken önemli bir konu. Cümle kurarken içinde kıyas olmaması hayat ve ilişki kurtarır. 4. İhtiyaç anında yanında olmama. En önemli soğuma maddesi bu arkadaşlar. Bazen ince düşünmemeden kaynaklı, bazen işine gelmemeden kaynaklı, umursamama ve bencillik de giriyor bazen devreye. Hepsi birleşince de tekrarlanınca ilişkinin sonu kaçınılmaz oluyor. Canım çok ağrım var, duramıyorum diye mesaj atıyor. Sevgili de karşılık şu şekilde. Ağrı kesici al bir tane. Yapma ya. Nasıl aklına gelmedi o ağrı kesiciyi almak? He, ağrı kesici mi? İyi dedin, dur hemen alayım. Çünkü benim kafam çalışmıyordu o kadar. Sadece sağlık olarak da düşünmeyelim. Bir kaza yapıyor mesela kadın. Bilir kişi olarak da erkek arkadaşını arıyor doğal olarak. Koşarak giden erkek de oluyor. Canım kaza tutanağı doldur. Bir de ruhsatın fotoğraflarını çek yetiyor diyen erkek de. Kaza tutanağı nasıl bir şey diye soruyor kadın. Orada başlıyor işte. Sen daha tutanağın ne olduğunu bilmiyorsun, arabamı kullanıyorsun. Sen hep böyle sorumsuzsun. Geçen gün arkadaşlara giderken ev hediyesini almayı da unuttun zaten. Devam ediyor.
Karıştırıyor bütün konuları. Ya orada kaza var değil mi? Yok. O fırsat buldu, yürüyor. Yanında olması gerekirken kavga ile trip ile sıyrılıyor. Bir ay sonra da hiçbir şey yokken benden gitti diyor. Dost acı söyler videosu değil bu gerçi arkadaşlar ama şunu söyleyeyim. Bu tarz şeyleri bazen hepimiz yapıyoruz. İşle ilgili bir sıkıntısı var. Sesi kötü diyelim. Dur ben seni çıkınca arayayım deyip o an müdahalede geç kalıyor. Ya da kalıyoruz. Sonradan aklına geliyor insanın. Ya o an ihtiyaç var işte. İlk yardım müdahalesini yapmak lazım. İki güzel söz, iki motive edici cümle bitti. Tamam tamam hallolur takma gibi geçiştirme değil ama. İşte insan eğer kendini geliştirmek istiyorsa, eğer ilişkisini sağlamlaştırmak istiyorsa tam da buradan başlamalı. Çünkü buradaki soğumanın geri dönüşü olmuyor. 5. İlgisizlik. Bu klasik maddemiz arkadaşlar. İlişkiyi ayakta tutan şey ilgidir. İlgi gösteremeyeceğiniz ilişkiye başlamamanız lazım. Herkesin bir hayat trafiği var. Öncelikleri var. Gidip en ön plana ilişkiyi koyun demek de yanlış. Ama ilişkiye zaman ayırmazsanız, karşınızdaki kişiyi yok sayarsanız o kişi sizden soğur. Hep derim, yine diyeceğim. İlişki boş zamanları değerlendirme aktivitesi değildir. Bir sorumluluktur. Bakmanız gereken, emek vermeniz gereken bir çiçektir. Bazen ilişkiye boş zamanların bir meşgalesi olarak bakarız. O sıralar daha önemli bir önceliğimiz yok. Sosyallik yok, imkan yok, ne bileyim işler hafif, her şey uygun. Pandemi sonrasında çok yaşayacağız bu durumu mesela. Başlanıyor ilişkiye böyle bir ortamda. Bir ilgi, bir alaka. Sonra birden sosyalleşmeler başlıyor. İşler yoğunlaşıyor. O sevgi kelebeği kayboluyor. Boş zaman kalmıyor. İlgiler azalıyor. İlgi bekleyen partnere kötü davranmalar başlıyor. Sonra da karşı tarafa kocaman bir değersizlik hissi armağan ediliyor. Haliyle ilgisizlik, değersizlik hissi ilişkiden soğutuyor. Hayır, sıkıntı şurada. Sadece sevgiliden de değil, ilişkiden soğutuyor. 6. Dinler gibi yapma, söylenenleri önemsememe. Geçtiğimiz günlerde sevilen insanların ortak özellikleri adı altında bir video yayınladım. O videoda sevilen insanların bir özelliği olarak karşısındakini dinleyen insanlardır dedim. Şimdi burada yapılan bir hile var sevgili dostlar. Dinler gibi yapma. Haftaya iki iş görüşmesi var. Bir tanesi uzak ama yine de denemek istiyorum. Diğeri cevap veriyor. Hı hı, öyle yap. Orada değil ama dinlemiyor aslında. Zaman geçiyor. Uzak olanı tercih ettim ben. Haftaya başlayacağım. Ne uzak olanı? Nereye başlayacaksın? Ne oluyor ya? İş görüşmesi iki tane geçen hafta anlattım ya. Yo yo, benim haberim yok. Bir şeyler çeviriyorsun sen yine. İşte bunun gibi bir sürü replik. Karşındakini dinlememek ya da dinler gibi yapmak karşınızdaki kişinin sizden soğumasına sebep olur. 7. Yüz kızartıcı suçlar. Eski takipçilerim bilirler. İlişkide yüz kızartıcı suçlar tabirim vardır. Şiddet, dolandırıcılık ve aldatma içerikli. Bunları söylemeye gerek yok. Bunları yaparsan soğuma gerçekleşir zaten.
Ama şurası karıştırılıyor. Sadece yapınca gerçekleşmiyor bunlar. Anlatıyor mesela. Diyor ki ayrıldık. Aldattığımı söyledi. Ama ben yemin ederim kimseyle birlikte olmadım. Nereden vardı bu kanıya diyorum. Biriyle böyle uygunsuz fotoğraflaşmalar yapmışım. Onu gördü. Veh yani. <laughs> Aldatma bu da. Ama birlikte olmadık diyor. Fark etmez. Aldatma bu. Ya da şiddet yok diyor. Ama biraz abartılı küfür etmiş, hakaret etmiş olabilirim diyor. Arkadaşlar bu da şiddet. Şu karıştırılıyor. Teşebbüs de edilmiş olsa, çok ileri gidilmiş de olsa sonuç ne olursa olsun aynı kapıya çıkar. O yüzden ilişkide yüz kızartıcı suçlar çok hassastır. Civarından bile geçmemek gerekir. Evet sevgili dostlar, özellikle sebepsiz şekilde biten ilişkileri araştırırken mutlaka bu maddelerin varlığını sorgularım ben. Çünkü bu maddelerin varlığı ne yoğunlukta yaşandığı ilişki hakkında çok net fikirler verir. Hatta o ilişkinin tekrar başlayıp başlamama ihtimalini bile verir. O yüzden sonradan pişman olmamak adına ya da daha kaliteli ilişkiler yaşamak adına bu maddelerde anlatılanları ihmal etmeyin. Güzel yorumlarınızı mümkün olduğunca okumaya çalışıyorum. Yetişemediklerim, cevaplayamadıklarım için buradan toplu olarak bir kez daha teşekkür ederim. İyi ki varsınız. Tekrar görüşene kadar kendinize göz kulak olun. Hoşça kalın.